Baba dedi baba. Anne dedi. Babaanne demiştir o. Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
İyi ben beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
O ne? Fıstık gibi maşallah. Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
Şimdi yarağı yedik.
Ya sen geri zekalı mısın?
Ben senin yerinde olsam... Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak, biz orada kalsak kendimize. Deresi başı sonra hayatım. Bir de yerimi beğendireceğiz size. Mesut sensin değil mi?
Mesul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner. Baba istediğiniz yerde yatabilirsiniz kafanıza göre.
Eyvallah. Sen sen ol. Abilerin konuşurken lafa girme, tamam mı?
Artık saçım olacak Balkız. Benim de saçım olacak. Bilgecan dede bana karışım hazırlayacak. Ben de tıraş olacağım. Saçlarımı tarayacağım. Benim de başım güneşten kavrulmayacak.
Amına koyayım.
Şöyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin şimdi güdük ölecek.
Adam öldü amına koyayım.
Bilgecan, sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Şimdi görürsün sen.
Git! Amına koydumun iblisi seni.
Dedesinin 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 kaç dede oldu?
4.
Bir eksik söylemişim. Onun da dedesinin...
Amına koyayım. Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
80 kilosun abi.
Puh! Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Affet beni Keloğlan ama ailemi kurtarabilmemin tek yolu bu.
Aa! Pamuk kız.
Sen bir orospu çocuğusun.
Ben sana iş sırasında yemek yeme demedim mi?
Ama çok lezzetli huysuz.
Ne yiyorsun sen?
Turp yiyorum huysuz.
Ye ye. Amına oğlu boğazı
Nerede kaldı bu? Bayılacağım sıcaktan.
Huysuz!
Ne lan? Piştim burada güneş altında. Nerede mercanlar?
Topladım mercanları. Hem sana bir sürprizim de var.
Ne sürpriziymiş o?
İşte bu. Akşama ızgara balığımız var huysuzcuğum.
Ananı sikeyim!
Bitmedi mi daha?
Az kaldı. Daha bitmedi dedim ya.
De puh! Amına kodumun göt contası.
Hazır mısın Sivri? Hazırım.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya.
Siktim seni, siktim seni.
Zanga banga pondulamanda.
Sakin ol.
Ne timsah mı? Ay anne. Ay, ben çok...
Başaramadık.
Dede.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Dede.
Amına koyayım.
Suratını asma Keloğlan. Sen ondan çok daha iyisin.
Bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar.
Ne timsah mı? Ay anne. Ay, ben çok...
Zanga banga pondulamanda.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Dedemin dedesinin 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 kaç dede oldu?
4.
Bir eksik söylemişim. Onun da dedesinin...
Amına koy.
Benimki mi yoksa uzununki mi?
O nasıl soru?
Amına koy.
Siktim seni, siktim seni.
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Sen iyi bir arkadaşsın. Kalbin tertemiz.
Eğlencelisin.
Sen bir orospu çocuğusun.
Bilgecan, sen de mi geldin? Şimdi görürsün sen.
Git! Amına koydumun iblisi seni.
Ben sana iş sırasında yemek yeme demedim mi?
Ama çok lezzetli huysuz.
Ne yiyorsun sen?
Durup yiyorum huysuz.
Ye ye! Amına oğlu boğazına kalsın.
Acele et Keloğlan, geç kalacağız. Seni bekliyorum. Üstünü değiştir, saçını başını tara gel. Özür dilerim. Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
Hazır mısın Sivri? Hazırım.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya.
Bitmedi mi daha?
Az kaldı. Daha bitmedi dedim ya.
De, puh, amına kodumun göt contası.
Nerede kaldı bu? Bayılacağım sıcaktan. Piştim burada güneş altında. Nerede mercanlar?
Topladım mercanları. Hem sana bir sürprizim de var.
Ne sürpriziymiş o?
İşte bu. Akşama ızgara balığımız var huysuzcuğum.
Ananı sikeyim!
Şöyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin, şimdi güdük ölecek.
Adam öldü amına koyayım.
Artık saçım olacak. Benim de saçım olacak. Bilgecan dede bana karışım hazırlayacak. Ben de tıraş olacağım. Saçlarımı tarayacağım.
Balkız.
Yok, gelmedi. Biraz daha hayal kuralım.
Peki. Sonra...
Seni yatırır o minik götünü elime alır çaydanlığın arkası gibi dabruka çalar öttürürüm seni. Amına koyduğumun minik kaşarı seni.
Affet beni Keloğlan. Ay.